Hocam ilk önce isim soyisimle başlayalım.
Adım Nurper Fidan. Hoş geldiniz Subaşı İlkokulu Göç Müzesi'ne.
Ee, hocam e, ne zaman e, kuruldu Göç Müzesi?
yirmi Nisan iki bin on üçte açtık, e, eşimin doğum gününde.
Kısa bir bilgi alabilir miyiz? Şöyle.
Ee, Erdemir Subaşılı, burada doğma büyüme.
Baştan sona.
Sonra biz Ankara'da tanıştık. Ee, emekli olduktan sonra yirmi gün sonra beyin tümörü olduğu anlaşıldı. Ee, epey bir uzun süren tedavi sürecinden sonra on yedi Nisan'da kaybettik. on yedi Nisan iki bin on bir'de. Ee, çok ciddi günlük tutardı. Çok ciddi bir okuma hastasıydı, öyle diyeyim. Ee, günlüklerinde bu köyün tarihine ilişkin notları vardı. Hep buranın tarihini incelemek, araştırmak, nereden geldik, ne olduk, ne bittik, burada tarım nasıl gelişti, ne oldu, ne bitti üzerine hep günlüklerinde gördüm. Yani farkındaydım da zaten. Sonra e, burada içerideki tabloda da gördüğünüz güzel, üzere e, bir cümlesinden yola çıkarak e, Erdemir öldükten sonra ailesiyle beraber, annem, babam, kız kardeşi, ben, onun adına bir şey yapmak istedik. Sonra bu ilkokul çok harap durumdaydı. Onların okuduğu Subaşı, birçok Subaşı'nın mezun olduğu ilkokul burası. Ee, hem burayı yeniden hayata geçirelim hem de Erdemir'in istediği olsun diye e, burayı müze haline getirdik. Müze haline gelirken e, Zeki arkadaşım, e, Zeki Gürsu ile beraber e, bize yolcu şey danışmanlık yapan, e, önderlik eden Münevver Eminoğlu arkadaşımız. Onun adını anmadan mümkün değil. E, hem Galatasaray Lisesi Müzesi'ni kurmuş, hem e, Türk Tarih Vakfı'nda çalışan e, ve işi hep bu olmuş biri. Onun için onun önderliğinde bu müzeyi kurduk. Bizi bir yıl diyeyim, yaklaşık bir yıl, e, dört yıllık eğitim verdi bize, öyle diyeyim. Bizi mezun etti yani. E, onun çok büyük desteğini gördük. Sonra işte binanın tadilatı oldu. Babam, kayınpederim yani, e, bayağı büyük bir miktarda para bağışladı. Yoksa yani parasız yola çıkılmıyor maalesef böyle şeylerde. İşte ondan sonra bu hale geldi. İşte onuncu yılını bitirdik. Maalesef araya tabii pandemi dönemi girince e, işler epeyce sarpa sardı diyeyim herkes için, hepimiz için. E, etkinliklere ara vermek zorunda kaldık. E, çok sıkıntılı dönemlerdi. Yani o dönemin sıkıntılarını anlatmanın alemi yok. Herkes <laughs> biliyor çünkü.
Dolayısıyla şimdi yeniden yeniden e, canlanıyor diyeyim. İnşallah bundan sonra da iyi gitsin.
Peki neler yapılıyor şu anda da içeride bir çalışma var?
Şu anda bu yılki çalışmamız diyeyim, bu yılki etkinliğimiz e, keseler, para keseleri ve peşkirler toplanıyor.
Hı hı.
E, belde halkı sağ olsun, onların e, sandıklarında hala çok şey var. E, her yıl bir başlık altında, daha önce de birçok şey yapmıştık. E, çeyiz sandıklarını açtık. E, müzemize bağışlanan çeyizler var, şey sandıklar var.
Hı hı.
E, o sandıkların önce öyküleri yazıldı. Onu bir kitap haline getirdik. İçinde on iki kişinin öyküsü var. E, önce o etkinliği yaptık. Daha sonra sandıkların içinden çıkan çeyizleri sergiledik. Daha sonra göç yemeklerini yaptık bir yıl. Ee, şimdi bu yılda sıra işte bunlara geldi. Keseler, ha, pardon duvar örtüleri yaptık geçen sene. Ee, bu sene de sıra onlara geldi. Şimdi gene topladık bir sürü beldedeki bir sürü arkadaşımızdan. Ee, onları böyle panolar haline getirip bu yılki etkinliklerde sergilemek üzere bir hazırlık gördünüz içeride.
Evet, evet.
Öyle bakalım. Başladık gidiyoruz. Daha nereye kadar gidecek, ne kadar götüreceğiz bilmiyorum.
O zaman etkinlikler daha daha çoğalacak, daha daha fazlası olacak diyoruz.
İnşallah diyelim. İnşallah, inşallah.
Müzemize de rağbet bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Evet.
Evet, e, e, ilçemizin kültür müdürümüz. Doğru mu? <laughs>
Estağfurullah, estağfurullah. Ben de sadece elçiyim.
e, <laughs> e, Zeki abimiz ki Yalova çok sever. Yalova'nın en sevilen abilerinden birisi. E, Zeki abi, Sayın Müdürüm.
Evet,
E, Zeki abi, kısaca e, hocamız da bahsetti. Ama biz e, istiyoruz ki hani öyle dolu dolu bir e, açıklama istiyoruz.
evet,
E, ne zaman oluşturuldu demeyeceğim. E, köyün kuruluşundan itibaren e, ve e, nasıl ge- geçti? Materyaller çok yüksek, çok büyük. E, o sandıklar bir kere insanı böyle o kokusu insanları böyle alıyor başından götürüyor. Bize kısaca bir şöyle bir anlatırsanız çok sevinirim.
evet. Evet, e, hikayemiz aslında e, benim emekli olmamla başlıyor iki bin altı yılında. iki bin altı yılında emekli e, babamın da e, yön vermesiyle, babam e, uzun sene Köy Subaşı İlkokulu'nda görev yapmış, yöneticilik yapmış, e, rahmetli Mahmut Gürsu, Mahmut Hoca namı değer. Onun yönlendirmesiyle Subaşı Sözlü Tarih Çalışma Grubu'nu kurduk. E, beldenin, köyün e, geçmişiyle, tarihiyle, gelenekleriyle ilgili çalışmalar yapalım, envanterlerimizi toparlayalım, işte yazılı belge bulalım diye başladığımız çalışma e, Bizi bu günlere kadar getirdi. Tabii bizim esas konumuz göç. Yani Subaşı göçle kurulmuş. bin dokuz yüz otuz beş e, Dobruca, Romanya göçüyle kurulmuş bir belde. E, tabii e, elimizde herhangi bir yazılı belge yoktu. Yani e, sadece sözlü konuşmalarla aldığımız bilgilerimiz vardı. Burada tabii annelerle çok görüştüm. Yani e, yaşayan, Allah rahmet eylesin, çoğu vefat etti. E, çok güzel hikayeler anlattılar. Çok güzel köyün tarihiyle, gelenekleriyle ilgili hikayeleri anlattılar. Bu hikayelerden yola çıktığımızda tabii müzenin kurulma, kurulma aşaması başladı. O sırada da bize emanet olarak verilen sandıklar vardı. Şimdi sandıkları da e, dedik ki neler yapabiliriz ki sandıklarla ilgili? Annelerin hikayeleri vardı. Benim konuştuğumuz, düşündüğümüz, planladığımız. İnanın ben o hikayeleri mesela ben dört beş kayıt yaptım annelerle. İşin buraya geleceğini dahi bilmiyordum veya annelerin anlattıklarını o zaman sadece sözlü olarak aklımda kalmış. Ama daha sonradan e, o sözlü olanları yazıya çevirdiğim zaman inanın yani e, ben e, şimdi o kitabımı e, halen okuyayım, halen gözlerim ıslanır. Çünkü anlatılanlar çok büyük hikayeler, çok gerçek hikayeler. Beni en çok etkileyen de şeydi mesela hikaye. Annem e, doksan bir doksan iki yaşındaydı. E, okuma yazma bilmiyor. E, ben dedi ki hayattaki tek karım kendi adımı yazabilmekti. Ben kendi adımı, kendi adımı yazamıyorum. Benim karım bundandır der. Bunu da tabii müzede slogan olarak kullanıyorum. Kız, özellikle kız çocuklar okumaları veya mutlaka e, anne babalarının kontrolüne gitmelerini tavsiye ediyorum. Ki meslek sahibi olsunlar. Evlenmek için değil. Mutlu olmak için evlensinler. Yani bir şeyler yaşasınlar, bir şeyler görsünler. Böyle hikayelerle başladık. Daha sonra tabii e, dedelerimizin defterleri, not defterleri geçti elimize. Bunları, e, bunları aldık. Osmanlıca kursuna giderek biraz işte e, yine Yalova'daki büyüklerimizin sayesinde tercümelerini yaptık. Subaşı'nın kuruluşundaki aşamasındaki işte nasıl gelmişler, nereden gelmişler, kaç kişi gelmişler, yanlarına neler getirmişler, köyün kuruluşunda neler yaşanmış. Bunların hepsini, hepsini normal bir şekilde tarihe, yani yazılı tarihe çıkarttık. Yazılı bir tarihimiz var. Yazılı artık bir geleneğimiz var. Müzede de ilk başladığımız zaman e, tabii göç deyince bizim için önemli olan kadın.
Evet.
Diyoruz ki kadının öyküsü, yani ne olursa olsun. Kadın çünkü e, doğarken daha göçe hazırlanıyor. Çünkü evlenecek, göçecek. Ama burada e, çift göç var. E, memleketini değiştiriyor. Annesini babasını orada bırakıp buraya geliyor. E, buradaki yaşadıkları, orada unutamadıkları yaşanmış hikayeler. Tabii bunları şey, bunlar da var. Kadın göç, göç ederken ne götürüyor yanında? Onu da düşündük. Ee, inanın o tarihlerde yanlarında hiçbir şey yok. Sadece işte demir pulluk diyor, işte turşu fıçısı diyor, işte un diyor, işte yatak döşek diyor falan. Başka bir şey yok. Ama burada Burada şunun farkına vardık. Geleneğini ve kültürünü getiriyor yanında. O kültürü de burada ilmek ilmek işliyor. İlmek ilmek döşüyor ve de bizim programlarımız ortaya çıkıyor. Biz sandığı bir açtık. Annemizin sandığına başladık. Boş sandık. Daha sonra bir açtık ki içinden neler çıkmadı. Neler çıkmadı düşünebiliyor musunuz? Bir de bunların hepsi gaz lambası ışığında, mum ışığında işlenmiş işler. Kadının, kadının o tarihte e, yine bir annem şunu anlatmıştı. Dedim ki anne çok çek, çekmişsiniz dedim. Yani e, elektriğiniz yok, işte doğru doğru sobanız yok, ütünüz yok. Yani çok çekmişsiniz siz. Bir de mevsimler daha sertti. Yok be çocuğum dedi, biz dedi rahattık dedi. Yani biz her şeyimiz vardı. Neyiniz vardı mesela anne? Neyin vardı diyor, beşte kalkarsın diyor. Önce diyor sırtmaç gelir diyor, hayvanları çıkarsın. Arkasından çoban gelir diyor, çobanları, çobanlara koyunları çıkarırsın diyor. Arkadan horozları, tavukları salarsın diyor. Çorbayı ateşe koyarsın, adamı orandaları kaldırırsın diyor. Altı buçuk gibi diyor, tarlaya diyor mısır kazma. Akşam diyor altı gibi gelirsin diyor. Önce diyor sırtmaç gelir, sonra çoban gelir. Sonra işte diyor yemek yaparsın diyor. Yemeğimizi yeriz diyor. Adam kahveye gider. Ben de işte çamaşır, bulaşığı, orandaları neyse yıkarım diyor. Akşam saat on olduğunda yatar uyursun diyor. Çok mutluyduk biz diyor. Hiçbir eksiğim yoktu. Şimdi düşünebiliyor musunuz şimdiki şartları? Mümkün değil. Yani değil kadına, erkeğe yüklemek zorunda.
O zamanlar değişim, de- yani eski aslında kolaymış ama şimdi mi zor aslında?
Aslında mutlu olmak için çok şey bekliyoruz biz. Çok şey istiyoruz. Aslında mutlu olmak o kadar kolay ki.
Evet.
Anlatılanlar böyle yani. Sen mutlu olacağım diyorsan mutlusun yani. Ama mutsuz olacaksan biz şeyimiz var yani. Her şeyin altında bir şey arıyoruz yani.
Hmm.
Maalesef kentimizde de bunu yaşıyoruz, ilçemizde de yaşıyoruz. Maalesef oluyor. Keşke olmasa. Ama mutlu olmak o kadar basit ki işte. Ne olursa olsun yani. Yorulacağız.
Doğru.
Mutlaka yorulacağız. Mutlaka çok zaman harcayacağız. Mutlaka mutlaka bir rahatsızlanacağız. Mutlaka maddi zorluk çekeceğiz. Ama bu şey değil ki, mutlu olmak için bir engel değil. Ama anneler, anneler bunu yaşamış. İşte Subaşı Sözlü Tarih Çalışma Grubu ve müzemizin bizim e, esas şeyimiz, e, bizim hikayelerimiz, yaşanmış hikayeler. Hepimizin bildiği hikayeler aslında da ben dile getiriyorum. Aslında hepimizin aklında, kenarında, ucunda var. İşte biz de bundan yola çıktık. İşte Nurperi arkadaşımızın anlattığı gibi biz e, bu seneki programda en az e, şu an beş tane sergi daveti aldım. Bunun üç tanesi uluslararası. İki tanesi işte yine yerel bir yerel, mesela Yalova Kent Müzesi sağ olsun her sene bana davetini yapıyor. Orada sergimizi açıyoruz. Yani inşallah daha da artacak. Artmasında da sorun değil ama bizdeki en büyük şey, yine onu söylüyorum, kadınlarımız. İçeride de gördüğünüz gönüllü kadın arkadaşlarım sağ olsunlar, e, müthiş destek veriyorlar. Ben sadece vitrin yüzüyüm, ekran yüzüyüm. Sağ olsunlar, e, desteklerini esirgemiyor. Sadece arkadaşlarım, büyük annelerimiz, anneannelerimiz, babaannelerimiz bana sandıklarını açan, bana destek veren, bana yön veren, bana mesela o eski yemekleri tattıran annelerimiz. İnanın mesela e, kabak çorbası bir çorba duydum. E, dedim ki ben hiç içmedim bu kabak çorbasından. Annem dedi ki gel dedi ben sana yapayım dedi. Neyse gittim, yapmış kabak çorbası. Tatlı bir çorba yani ağız tadımız alışık değil.
Tabii o zamanlar için şey yani değişiklik olsun yani şey de değil.
Hı hı.
Hem tatlı yiyeceksin hem çorba içeceksin hem karnını doyuracaksın.
Oldu.
Amaç tek tek sofrada bunu kaldırmak. Neyse baktım beğenmedim. Tabii beğenmedim. Çocuğum yok dedim, beğenmedim. Bunu dedi soğut dedi öyle ye dedi. Evde buzdolabına koy öyle ye. Tamam soğuttum. Baktım yine aynı. Yok yani yiyemedim.
Yani <chuckles>
Telefon etti dedi ki nasıl bu çocuğum dedi beğendin mi? Çok beğendim anne dedi. Ben sana zaman zaman yaparım, yaparım gene böyle.
eyvah.
<laughs> Şimdi ama şu var yani annelerdeki o destek var, onu anlatmaya çalışıyorum.
<laughs> Aynen.
Anneler e, bildiklerini, e, gördüklerini, yaşadıklarını anlatmaktan ve onları dinlemekten mutlu oluyorlar. Ben inanın seksen beş doksan yaşındaki anneleri ben Bulgaristan'da götürdüm, Romanya'da götürdüm. Göç türküleri söylettim bunlara.
Aynen.
Uluslararası gittik. Sağ olsunlar yani e, ona diyorum ya, onlar müthiş destekleri bana. Müthiş e, bana karşı e, verdikleri onur da diyeyim, destek de diyeyim. Yani sağ olsunlar. Onlar sayesinde Subaşı Sözlü Tarih Çalışma, Çalışma Grubu e, grup oldu.
Peki e, şimdi içeride yapılan çalışmayı e, halkımız e, nasıl görecek? E, buraya mı gelecekler yoksa belli bir tarihi var mı?
Evet. Evet, e, bu çalışmamız e, bizim bir yıllık bir periyot içerisinde kullanmayı planlıyoruz bunu. İlk çalışmamızı e, Altınova'daki Kültürler Buluşması sağ olsun e, belediye başkanımız davet etti. E, yine her sene yine bizi periyodik o da e, ihmal etmiyor, davet ediyor bir iki ay öncesinde.
Hı hı.
İlk önce orada başlıyoruz. Daha sonra Gölcük'teki Kırk Yama Festival var, uluslararası. Orada sergileyeceğiz. Subaşı'nda da Kivi Festivali'nde bir stand açıyoruz.
Hı hı.
Orada, e, orada etkinliyoruz. Daha ama müzede de her zaman açık ol, açık olarak mesela şeyi sergiliyoruz. Mesela geçen sene e, duvar yaygılarıydı konumuz.
Hı hı.
Duvar yaygılarını bir sene boyunca bu dediğimiz yerlerde sergiledik ve müzemizde de sergiledik.
Evet.
Bu sene yine e, kese ve e, peşkirleri yine müzemizde sergileyeceğiz. Ama bunun yanında da çeşitli etkinliklerde götürüyoruz. Hatta bu ay e, altı, yedi, sekiz, dokuzda e, Türk Yazarlar Şairler Derneği'nin bir e, buluşması var.
Hı hı.
Şairler ve Yazarlar buluşması var. E, yine e, nacizane sağ olsunlar. Orada da bir yönetimdeyim Yazarlar Şairler Derneği'nde. E, onlar da biz e, yedi sekizinde Subaşı'nda, durakları Subaşı. Yine Subaşı'nda yine onları da bu aynı e, hikayelerine beraber anlatıp sunacağız. E, işte Yalova'da büyük ihtimalle Kasım ayında e, Yalova Kent Müzesi'nde planlıyoruz.
Hı hı.
Planımız öyle. Yani o da bizim e, takvimimize denk gelmesi önemli. O e, büyük ihtimalle Kasım ayında da Yalova'da sergilenecek. Tabii bunun yanında e, mesela Craft İstanbul Uluslararası El Sanatları Fuarı var. E, yine oraya davetliyiz.
Hı hı.
Oraya periyodik olarak dördüncüsü yapılıyor. Dördüncüsüne davetliyiz. Sağ olsun onlar da e, Yerel küçük bir birlik, dernek olmamıza rağmen e, ihmal etmiyorlar bizi. Biz sağ olsunlar ücretsiz olarak standımızı da veriyorlar, ilgileniyorlar bizimle de. Ve de biz de bu sayede biraz daha biraz daha ileri adım atmış oluyoruz. Müzecilik konusunda da yine öyle. Ee, mesela bu bölgedeki ilk müze olmamız, bir de e, gönüllü olarak çalışmamız en büyük etken bu. Yani çünkü projesi olan bana geliyor. Diyor ki işte bu projede ben de çalış- ben görebilir miyim? Bize destek verebilir misin? Seve seve. Elmalı'da bir e, mübadil müzesi projemiz var. Olabilir. Karadere'de bir müze projemiz var. Yine olabilir. Yine İzmit'te e, Uzuntarla'da bir Çerkez Müzesi planı var. Yani yine onlarla da görüşürüz. Destek verme çalışmalarımız var. Hayırlısı da inşallah. Yani yola çıktık.
İnşallah.
Bilgimizi, birikimimizi paylaşıyoruz.
Peki e, Zeki abi en son e, şeyi sormak istiyorum. Az önce hocamız da söyledi. Bir kitap var. Doğru mu?
Evet. Evet.
Sandık e, hikayeleri.
Sandık öyküleri. Evet.
E, peki onu her yerde bulabilir miyiz? E, nasıl mesela diyelim ki okumak istediler.
Evet. Evet.
E, nerede bulacaklar? Nereden alabilirler?
Evet, Sandık Öyküleri kitabı e, biz tabii e, ilk çalışmamız bizim. Ciddi bir çalışma gözüyle baktık yine müzecilik gibi. Yine e, Faruk Tezcan hocam sağ olsun bana o konuda çok büyük destek verdi. En bunaldığımız zamanlarda işte yürü Zeki, tamam oğlum böyle yaparız falan, yani sağ olsun onda çok büyük emeği var. Yine o gruba, gruba destek veren arkadaşlarımızla beraber o tar- tarihler içerisinde e, kitabı e, İl Özel İdaresi'nin valinin desteğiyle e, bastıralım dedik.
Faruk abi selam olsun.
Tabii o sırada kurlarda olan oynamalar bizi bayağı bir yıprattı. Yani çünkü yani e, o zaman da sekiz bin lira gibi bir paraydı iki bin on sekiz iki bin on dokuzda. Daha sonra işte kurun artmasıyla o para on altı on yedi bin liraya çıktı. Bizim için ciddi bir paraydı. Tabii ilk başlarda kitabı tabii şey olarak verdik ama şu an kitap e, cidden e, aranıyor, talep ediliyor.
Hı.
E, şu an satışta da, satışta da kalmadı zaten. Sadece elimizde sınırlı sayıda kaldı. İkinci baskısını planlıyoruz. İşte yerel yönetimlerin desteğini alarak e, ikinci baskısını hem biraz daha geliştirerek hem biraz daha diğer yaptığımız etkinlikleri de işin içine, mesela sandık, sandık ve sandığın içinden çıkanları planımız böyle. İnşallah e, bu sene olmazsa önümüzdeki sene iki bin yirmi dört yılında onu da başaracağız inşallah.
O zaman e, ikinci kitap çıkar çıkmaz yeniden biz burada olacağız. E, Sayın Hocam çok teşekkür ediyoruz. Bizi misafir ettiniz.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim.
E, inşallah e, yeni etkinliklerde tekrar görüşmek üzere.
İnşallah her zaman, her zaman, her zaman. Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim.